Yeşilhisar ilçemizde elbette kırsalımızdan merkezimize kadar çalışmalarımız devam ediyor. Şimdi merkezde millet bahçemizin inşaatı başladı. Avdıra Dağı dediğimiz ilçemizde isimlendirilen, İnşallah orada 5000 metrekare civarındaki bir alan hafriyatı devam ediyor. Düz alan oluştuktan sonra orada içerisinde çay içme mekanları, kamelyalar, yürüyüş yolları, çocuk oyun gruplarının olduğu güzel bir millet bahçemiz ortaya çıkacak. İlçemizin iki ucunu bir araya getirecek bir park olacak inşallah yukarıdan aşağıya kadar. Ve yapıldığı zaman da dünyanın güneşin doğuşunun ve batışının izlenebildiği en iyi tepe diye bu iddialı ifadeyi de kullanıyoruz. İnşallah sizleri de orada görmekten mutluluk duyacağız. Kışta elbette bu sene çok şükür bereketli bir kar yağışlarımız oldu. Şükrediyoruz. Barajlarımız dolsun, topraklarımız suyla dolsun diye kar mücadelelerimizde sıkıntı olmadan çalışmalarımızı devam ettirdik. Geçen yıllarda bizim 21 kırsal mahallemizin belli mahallelerin yol genişletme çalışmalarını yapmıştık. Şimdi de inşallah bu sene İşmece'den başlayıp Çadırkaya istikametine doğru Kuşçu, Kovalı bölgesinin köy yollarımızın genişletmesine devam edeceğiz. Onun dışında ilçe merkezimizde jandarma binamızı yeniliyoruz. İnşallah tamamlanma aşamasına yaklaştı. İlçe kütüphanemiz, Büyükşehir Belediye'miz ve Kültür Bakanlığımızın ortaklaşa çalışmasıyla bu sene yenilenme aşamasına geldi. İnşallah onun ihalesi yapılıp tamamlayacağız. Bir de yüzme havuzumuz var ilçemizde. O havuzun bu sene yeniden kapalı şekilde yapılması için çalışmalarımız devam ediyor. Bu sene inşallah Yeşilhisar yine şantiye olacak. Çünkü karayollarımız da geçen sene ilçe geçişindeki ana yolun yapımını tamamladı, asfaltını bitirdi ama bu sene üst yapısında parkesi, bordürü, peyzajı, ağaçlandırması inşallah ilçeye yakışır güzellikleri yapma gayretinde olacağız.